Airdrop ihtimali olan Zora Marketplace'in testnetine katılacağız. Merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2020 yılında kurulmuş olan Zora Marketplace'inin testnetine katılacağız ve ilerleyen zamanlarda bizlere verebileceği airdrop ihtimalini bu şekilde değerlendireceğiz. Daha fazla böyle videoların devamı için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Öncelikle Zora neden bu kadar önemli? Gelin sizlere birazcık Zora'dan bahsedeyim. Öncelikle dostlar, Zora aynı OpenSea gibi bir marketplace, yani insanlar burada NFT'lerini yükleyip NFT'ler oluşturup satabiliyorlar. Başka insanların da NFT'lerini satın alabiliyorlar. Ek olarak ise Zora belli başlı yatırımlar aldı arkadaşlar. Bu yatırımların arasında Coinbase Ventures olsun, Kindred Ventures olsun, çeşitli büyük yatırımcılardan toplam 60 milyon dolar değerinde bir yatırım aldı. Bu da yani gerçekten güzel bir miktar. Şimdi gelin ilk önce sizlerle birlikte Zora'nın testnet sayfasına giderek işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, testnet sayfalarına geldiğimizde bizlerin buradan cüzdanımızı bağlamasını istiyor. Hemen Connect Wallet diyerek cüzdanımızı bağlayalım. Buradan MetaMask'i seçiyorum. Daha sonrasında Connect diyerek MetaMask cüzdan adresimi Zora'nın testnet sayfasına bağlıyorum. Tabii ki de Goerli testnet ağına geçmeyi unutmuyoruz. Switch Network diyerek de Goerli testnet ağına geçiyorum. Daha sonrasında ise arkadaşlar bizlerin bu işlemlerini yapabilmesi için testnet Ethereum'larına ihtiyacı var. Testnet Ethereum'larını da burada görmüş olduğunuz üzere alabilirsiniz. Zaten sitelerini koymuşlar. Benim elimde test Ethereum'ları bulunduğu için hemen koleksiyon oluştur butonuna tıklıyorum ve görmüş olduğunuz üzere bizlerin karşısına 3 farklı koleksiyon oluşturma paritesi çıkıyor. Ben bunlardan en üsttekini seçiyorum. Fakat sizler bu alttaki ikisini de yapmayı unutmayın. Yani üçünü de yapalım ki testnet adımlarımızı başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olalım. Ben videonun uzun olmaması için sadece bir tanesini yapacağım. Hemen buradan Edition bölümüne tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere NFT'mizi yüklememizi istiyor bizden. Hemen buradan upload diyerek istediğimiz bir resmi veya oluşturduğumuz NFT'nin PDF'ini buraya yükleyebiliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere ben logomuzu kullanmak istedim. Buradan logomuzu yükledikten sonra Continue butonuna tıklıyorum ve daha sonrasında buraya NFT'mizin ismini girmemizi istiyor. Ben buraya airdrop mühendisi yazmak istiyorum. Aşağı kısma da istediğim bir açıklamayı yazarak arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere istersek miktarını falan belirleyebiliyoruz. Ben buradan bu şekilde tercih etmek istiyorum. Daha sonrasında Goerli ağında mı, Zora Goerli testnet ağında mı yoksa Optimism Goerli ağında mı yapmamızı bizlere söyleyecek. Ben ilk önce Goerli'de yapacağım. Sonra Zora'da yapacağım. Daha sonrasında Optimism'de yapacağım. Yani bütün pariteleri kullanmak istiyorum arkadaşlar. İstersek buraya özellikler de ekleyebiliriz. Fakat bunlar çok önemli değil. Ama ben öylesine bir ekleyeyim şöyle arkadaşlar. Daha sonrasında Continue butonuna tıklıyorum. Burayı da bu şekilde doldurduktan sonra tekrardan Continue butonuna tıklıyorum. Ve dördüncü adımda ise bizlere bir fiyat belirlemesini istiyor. Tabii ki de tamamen testnet, hiçbir gerçek olarak maddi bir değeri yok. Bunu unutmayalım. O yüzden ben buraya 0.005 yazıyorum. Ve buradan istediğim pariteleri seçerek Continue diyorum arkadaşlar. Tekrardan Continue dedikten sonra NFT'mizi son kez bizlere şu şekilde gösteriyor ve oluştur butonuna tıkladığımızda NFT'mizi başarılı bir şekilde cüzdanımıza gelen bildirimi onaylayarak oluşturmuş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi test Ethereum'larımızda çok az bir fee ödüyoruz. Confirm diyerek bildirimi onaylıyorum. Görmüş olduğunuz üzere işlemin başarılı bir şekilde oluştu arkadaşlar. Daha sonrasında ise gelin sizlerle birlikte buradaki Mint Page butonuna tıklayarak bu sayfaya gidelim. Bizler bu sayfamızı arkadaşlar düzenleyebiliyoruz istediğimiz şekilde. Görmüş olduğunuz gibi açık mod olsun, siyah mod olsun. Buradan istediğimizi yapabiliyoruz. Daha sonrasında Save butonuna tıklayarak MetaMask'imize gelen bildirimi onaylayıp bu şekilde Mint sayfamızı düzenleyebiliyoruz istersek. Buradan renk tonları olsun ve daha farklı yazım çeşitlerinde ve sosyal medya adreslerimizi de ekleyerek buradan girerek kişiselleştirebiliyoruz. Daha sonrasında ise arkadaşlar ben denemek için bir tane mintlemek istiyorum. Buradaki mint butonuna tıklıyorum. Kaç adet mintleyeceğimi bana buradan soruyor. Mesela ben 4 adet bu oluşturmuş olduğum test NFT'sini testnet ağında mintlemek istiyorum. Buradaki mint butonuna tıklıyorum ve MetaMask'ime bir bildirim geliyor. Ve bu şekilde bu bildirimi de onaylayarak confirm deyip oluşturmuş olduğum NFT'mi kendimde mintleyebiliyorum arkadaşlar. Sizler de gelip isterseniz tabii ki de mintleyebilirsiniz. Gelin sizlerle birlikte Zora'nın Bridge bölümüne gidelim. Bridge bölümüne geldikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere buradan cüzdanımızı bağlamamızı istiyor. Hemen Connect butonuna tıklıyorum ve MetaMask'i seçerek cüzdanımı hızlı bir şekilde bağlıyorum. Zora testnet ağına arkadaşlar ben testnet Ethereum'u göndermek istediğim için bu bridge bölümünü kullanmam gerekiyor. Buraya istediğim sayıları girebiliyorum görmüş olduğunuz üzere. Ben 0.1 giriyorum ve daha sonrasında bridge butonuna tıklıyorum ve MetaMask cüzdanıma bir bildirim geliyor. Bu bildirimi görmüş olduğunuz üzere confirm diyerek onaylıyorum. Daha sonrasında Add Network butonuna tıkladığımda şu şekilde arkadaşlar Zora testnet ağını MetaMask cüzdanıma entegre etmiş bulunuyorum. Ve Switch Network diyerek de Zora testnet ağına MetaMask cüzdanım üzerinden geçiş sağlıyorum. Biraz önce zaten test Ethereum'larını göndermiştim. Yaklaşık 1-2 dakika sonra da Zora testnet ağına test Ethereum'larım gelmiş bulunur. Sizler de Zora testnet ağına test Ethereum'u almak istiyorsanız buradaki sayfayı kullanabilirsiniz. Çünkü Zora testnet ağında da işlem yapacağınız için buradaki Ethereum'a da ihtiyacınız olacaktır. Son olarak ise arkadaşlar Zora kendilerine açık bulan kullanıcılar için bir ödül programı düzenlemiş. Görmüş olduğunuz üzere. Bunun linkini de açıklamalar kısmına koyacağım. Sizler de gelip burayı detaylı bir şekilde okuyarak Zora ekibinin açıklarını onlara ilettiğinizde sizlere şu şekilde çok güzel ödüller dağıtıyor. İsteyen arkadaşlarımız da gelip bu bölümü de değerlendirebilir. Daha fazla böyle videoların devamı için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.